Tavuklarımı şimdi marine edeceğim. Soslarını ben hazırladım. Bir tatlı kaşığı yoğurdum var. Biraz pul biberim, salçam, kekiğim ve tuzum var. İçerisine tavuklarımı ekliyorum. Şöyle. Evet, içerisine biraz da yağ koyuyorum. Siz sıvı yağ da koyabilirsiniz, zeytinyağı da koyabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce tavuğumuzu karıştırdık. Şöyle artık bunu dinlendireceğim. Patateslerimi böyle ince ince doğradım kibrit şeklinde. Şimdi bunları biraz suyun içerisinde bekletiyorum. Tavamın içerisine biraz yağ koydum. Şimdi onlar ısındı. Hazırladığım tavuklarımı koyuyorum içerisine. Tavuklarım güzelce suyunu çekti. Biraz domates ekliyorum. Biberim ve sarımsağım vardı. Onları da ekliyorum. Tavuklarım olmaya başladı artık. Tavuklarım böyle. Gördüğünüz gibi oldu artık. Çıkarıyorum.